YALOVA EKOFEST 3 gün boyunca geri dönüşümün önemini anlattı. Geri dönüştürülebilen ürünlerle düzenlenen YALOVA EKOFEST, Yalovalılara çevre bilinci aşıladı.
Bunlar ne için abi?
Kumaş artıklarından
Kumaş artıkları.
Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde Yalova Grup bünyesindeki Neftline Geri Dönüşüm'ün sponsorluğunda gerçekleştirilen etkinliklerde atıkların geri dönüşüme kazandırılmasının önemi vurgulandı.
Bunun için bizim de bir önerimiz var. Sıfır atık için 5D. 1. Düşün. Gerekli değilse tüketme.
Sinevizyon gösterisi, geri dönüşüm orkestra performansı ve geri dönüşüm kıyafet defilesinin öğrenciler tarafından sergilendiği festivalde ziyaretçilere geleneksel kağıt yapımı anlatıldı.
İyice karıştırıyoruz çünkü hamuru dibe çekiyor. Karıştırdıktan sonra öyle
Mesela şimdi şurada bir şey oldu.
Festivalin son günü standları ziyaret eden Yalova Grup Yönetim Kurulu Başkanı ORBAY TUNA, Yalova Güzel Sanatlar Lisesi Semt 77 Geleneksel Kağıt Üretim Atölyesi'nde kağıt üreten öğrencilerden kağıt yapımının tüm aşamaları hakkında bilgi aldı.
Parlak olmasını sağlıyor ve ayrıca mürekkeple yazı yazarken mürekkebin dağılmamasını sağlıyor. Daha güzel bir yazı ortaya çıkıyor.
Geri dönüştürülen kağıtlardan defter, sandalye, saksı, sepet ve süs eşyası yapan öğrenciler ORBAY TUNA'ya kendi yaptıkları hediye setini takdim etti.
Tamamen kağıttan bir tespit %20.
Böyle bir şeyin
Suya düşebilirsin. Yok. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey.